Na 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 na.
Aa, hızlı gittin.
Ne oldu polis bey?
Çok hızlı gittin.
Çok hızlı mı gittim? Ay unutmuşum.
Paranı alayım ben.
Paramı ceza mı yazdın sen bana?
Para alayım, bir tane hapse gidiyoruz.
Hapse mi? İnanmıyorum, ben çok korkarım hapisten. Ama o kadar hızlı gitmek istememiştim polis amca. Ben yavaş gitmek istemiştim aslında. Birazcık işim vardı diye sanırım biraz gaza fazla yüklendim ya. Bu seferlik affetsen sadece ceza versem olmaz mı? Ha?
Ama paranızı ödersiniz.
Ay burası cezaevi, şimdi ben buraya mı gireceğim? Ay ben çok korkarım böyle yerlerden. Polis amca bugün affetsen olmaz mı? Buraya mı gireceğim? İnanmıyorum, bu polis amca her defasında daha büyük bir hapishaneye beni sokmaya çalışıyor. Kapısı ka- açılmıyor mu? Açılmıyor mu? Ay polis amca anahtarını kaybetmiş, kilidi bulamıyormuş. Polis amca bu seferlik ceza yazsan sadece olur mu? İlla hapse mi girmem gerekiyor?
O zaman ay, bir gün hapishane kapalı, bir gün hapishane giremiyorsun.
Hu hu, bugün hapishaneye giremiyormuşum. Bugün kapalıymış.
Çünkü, çünkü, çünkü burası artık kilitli, hiç çıkamıyor. Baksana anahtarımı evde unutmuşum.
Evet, bu hapishane de hiç temiz değil ki zaten. Bakar mısın polis amca ya, içerisi çok kirli. Niye hiç burayı temizlemiyorsunuz? Ben burada nasıl yaşayacağım? İyi ki de anahtarı kaybetmişsin ya.
Evet, anahtar, anahtar.
Şuraya bak, kapıları hep kırık. Camları hep kırık. Hatta tavanı bile yoktur ya.
Hadi gel. Şöyle de başka açayım.
Öyle mi?
O zaman hadi gidebilirsin o zaman. Anahtarımı evde unutmuşum.
Peki hızlı sürmeye devam edebilir miyim?
Yok, hızlı süremezsin. Yoksa yoksa bir dahaki yere bu
Yine mi ceza yazacaksın? Orası ne öyle ya?
e, biz yoksa hızlı gidersen biz böyle blokları yaparız. Sonra da seni buraya atarız bloklar.
Aa, o zaman camsız bir hapishaneye mi atarsın? Tamam, hızlı gitmeyeyim ya. Trafik kurallarına uyuma- uymak güzel bir şey değil mi polis amca?
Evet.
Tamam o zaman. Teşekkür ediyorum. Cezamı verdim, paramı ödedim. Şimdi gidebilir miyim?
Tabii ki. Sen ödediğin için paranı vereyim sana.
Tamam te Tamam teşekkür ederim polis amca, paramı da geri.
Artık yola çıkabilirsin.
Tamam, çok teşekkür ederim o zaman.